Merhabalar, iyi günler.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, ben bir fiyat alacaktım sizden.
Tabii yardımcı olalım.
E, şimdi benim önümüzdeki ay düğünüm var.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. E, şimdi gelin başı yapılacak. Böyle abartı bir şey istemiyorum. Yani sadece topuz olacak şöyle. Bir de çok hafif bir makyaj istiyorum. Bir tane de arkadaşım gelecek yanımda. Onlar da yine hafif böyle bir makyaj. Bir de böyle sıkı bir topuz istiyoruz. Biz böyle hep beraber gelirsek acaba fiyat kaç lira olur?
Gelin saç makyajı on bin lira, yanınızda getireceğiniz her bir kişi için de ücret bin beş yüz T L olur.
bin beş yüz T L on bin lira, anladım. Peki biraz pahalı geldi ama şöyle yapsak, ben makyaj malzemelerimi yanımda getirsem nasıl olur?
Tabii getirebilirsiniz ancak fiyat değişmez.
Değişmez. Anladım. Son bir şey daha sorayım ben o zaman.
Tabii ki.
Bu kadar fark neden? Hepimiz aynı yaptıracağız. Hepimiz. Bana bir duvak böyle bir duvak takılacak. O kadar.
Çünkü siz gelinsiniz.
Yani gelin olduğum için. Anladım. Peki teşekkür ediyorum.
Randevunuzu oluşturalım mı? Geç de kalmışsınız yani.
Yok, çok teşekkür ederim. Benim bir an önce nişanlımı aramam lazım. O da damat tıraşı için fiyat alacaktı. Damat demesin. Alo, alo.